Herkese merhabalar. Fenerbahçe'nin teknik direktör adaylarından Erol Bulut'un 5 yıllık simüle videosuyla sizlerle birlikteyiz. 5 sezon takımın başında neler yapmış Erol Bulut, ona göz atacağız ama bunun öncesinde takımda kalabilmesi adına bu 5 yıllık süreçte potansiyel yeteneğinde biraz değişiklik yaptım. Bu çok büyük bir değişiklik değil. Hiçbir özelliğine dokunmadan sadece potansiyel yeteneği 125'ten 150'ye çıkardım. 25 puanlık bir artış yaptım. Bu da 5 sezonluk süre içerisinde mevcut yeteneği de potansiyel yeteneğine ulaşmış durumda. Bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Bu sezon gösterdiği performansın biraz artışı olarak da düşünebiliriz. Eğer potansiyelde bir artış yapmasaydım, 125 potansiyel yetenekte kalsaydı muhtemelen birinci, ikinci sezon görmeden kovulurdu. Belki ilk sezon sonunda veya devre arasında bile kovulma ihtimali olabilirdi diye düşünüyorum. Erol Bulut'un Fenerbahçe ile neler yaptığını göz atalım. 2 kupa, 1 lig şampiyonluğu var. 250 maç oynamış, 142 galibiyet, 60 beraberlik, 48 mağlubiyeti var. 426 gol atmış, 244 gol yemiş, bayağı da gol yemiş. 182 averajı var, galibiyet yüzdesi %56. 17 oyuncu almış, 35 milyon euro para harcamış, 28 oyuncu satmış, 25,5 milyon euro para kulübe kazandırmış. Temsilcilere toplam 5,5 milyon euroluk bir bedel ödemiş. Ödenmiş en yüksek bedel 9 milyon euro Berat Özdemir'e vermişler halen takımda ve en yüksek aldığı meblağ da 5,5 milyon euroya Jailson'u satmışlar. Brezilya'ya geri dönmüş. Kazandığı kupalara göz atalım. Bir Türkiye Süper Ligi var. Bunun kaç senesinde almış? Türkiye 2020-2021 sezonunda Türkiye Süper Lig şampiyon olmuş. 2021-2022 sezonunda Türkiye Süper Kupası'nı kazanmış. 22-23 sezonunda da Türkiye Kupası şampiyonu olmuş. Yani şöyle genel olarak baktığımız zaman 5 senede 3 kupa kazanmış. Tabi ligdeki puan durumlarına, sıralamalara bakacağız. Türkiye Kupası'nda finalde kaybettiği maçlar olabilir. Bunlara da göz atacağız. Kaç kez finale çıktığını da buradan görmüş olacağız. Aslında 5 senede 3 kupa Erol Bulut için fena değil ama tabi Pellegrini ve Bjelica'nın yarattığı etkiyi yaratamamış. Çok bariz bir şekilde ortada. Hazır buradayken en iyi 11'ine bakalım. Berke, Serdar Aziz, Miranda, Munier ve Brahmani var. Yeni oyuncular var. Bu Alex Garcia, evet Alex Garcia, Mihazayt, Geri Rodriguez, Deniz Türüç ve Vedat Muriç. Burada Vedat Muriç 78 gol, Deniz Türüç 44 gol, Alex Garcia 36 gol atmış. Ciddi bir gol sayısı orta saha oyuncusu için. En iyi 11'e göz attık. Şimdi transferlerine bakalım. En sevdiğimiz olay kulüp transferleri. İlk sezondan başlayalım. Kalasya ve Ray Manay kiralık olarak gelmiş ilk sene. Jailson sezon sonunda satılmış. Satılan oyuncular Ozan gitmiş Hertha Berlin'e. Tolgay Arslan ve Nabil Dirar. Bu arada Nabil Dirar futbolu bırakmış. Görüyorsunuz. Hiçbir özelliğini göremiyoruz.
Enes Ünal gelmiş 5.75 milyon euroya. Halen takımda kendisi. Simi gelmiş İtalya'nın Crotone ekibinden, Santrafor halen takımda diyecektim. Hayır değilmiş. Yine sarı lacivert bir takım Verona'ya gitmiş. Buradan bir gol yedik. Peki 3.3 milyon Amir Brahmani gelmiş stopere. En iyi 11'e de girmiş. Kosovalı Vedat Muriç'le iyi anlaşırlar. Ve El Hajjam Troyes'ten ikinci sene biraz para harcamışlar ama sağ bek gelmiş. Alper Sancak Bursaspor'dan genç bir oyuncu alınmış 150 bin euroya. Şu an Gaziantep'te oynuyormuş ve bedelsiz olarak Alex Garcia daha önceki kariyerlerinde kullanmıştım. Harika bir oyuncuydu. Çin'e satmıştık galiba bir sezon kullanıp. Üçüncü sezona başlarken neler yapmış hoca? Gilbert Alvarez gitmiş Astana'ya. Sadık Çiftpınar Alanyaspor'a gitmiş. Matias Jorgensen Brest'e gönderilmiş. Oğuz Kağan Güçtekin Yeni Malatya, Barış Arılıcı toplamda 5,5 milyon euro para kazanılmış. Berat Özdemir alınmış. Berat güzel bir orta saha oyuncusu yerli ama tabii yaş ilerlediği için artık gelişimi biraz daha sınırlı olabilir. 26 yaşında. Yerli oyuncuya göre rotasyonda kullanabileceğimiz bir potansiyel profil olduğunu söyleyebilirim. Pedro Henrique 1 milyon euroya kadroya katılmış. Genellikle uzun boylu hava toplarında becerisi olan oyuncularla oynamaya çalışıyor. Aldığı santraforlardan bunu görebiliriz hocanın. Semih Kaya gelmiş. Halil Esen Konyaspor'dan yine bir regen bir oyuncu. Şu an Samsunspor'daymış. 2,5 milyon euro değeri var. Gilbert Alvarez santrafor sezon başında alıp 1.7 milyon liraya satmış. Şu ana kadar da 2.1 milyon euroya ulaşmış. Vitor Ferreira, evet benim sevdiğim bir orta saha oyuncusu, kiralık. Juan Miranda Barcelona'dan kiralık. Jeremy Doku da Manchester City'den kiralık, çok süratli bir kanat oyuncusu. Dördüncü sezona geldiği zaman hoca El Hajjam satılmış. Luis Gustavo Midland'a gitmiş. Mustafa Şentürk bedelsiz olarak gönderilmiş. Halil Dervişoğlu Gaziantep FK'dan gelmiş. Orta saha, forvet arkası, kanat ve forvette oynayabilen bir oyuncu. Sanki dünyaları vermişler. Bu kadar para niye verildi çok merak ettim. Potansiyel, yani gözlemciler ne görmüş olabilir bunda? Hiçbir şey yok. Gaziantep'te hiçbir başarı yok ama ilk sezon 18 maç 7 gol 2 asist. Efecan İşçiler güzel bir regen oyuncusu. Atletik yapısı var. Ön sezi falan, konsantrasyon bayağı iyi. Bundan hiçbir şey kaçmaz yani. Kararlılık ama kötüymüş. Malepe Cape Town City'den hem sol bek hem de ön libero. İbrahim Cevher yine bir regen gelmiş. Franco Servi güzel süratli bir kanat oyuncusu. Palaversa sevdiğim bir orta saha oyuncusu. Şu an Aston Villa'daymış. Kiralık gelmiş zaten City'den. William Caicedo. Yani oha çok iyi bir adammış. Birden böyle hazırlıksız yakalandım. Oha dedim. <laughs> Kusuruma bakmayın. Bayağı sağlam bir adammış. Paris Saint Germain'den kiralık ve Ethan Ampadu yine kiralık ön libero ve stoper, asıl mevkisi stoper ama ön libero'da kullanılabilen bir oyuncu. Dördüncü sezon, pardon 5. sezonda neler yapmış hoca? Halil Esen satılmış, Alper Sancak satılmış, Simi gitmiş Verona'ya. Fevzi Daşçı gelmiş.
Gençlerden kaç? 16 yaşında mıydı? 18'miş. Bojanic orta saha merkeze. Çok yetenekli bir adam ama biraz hantal, yavaş bir oyuncu. Top ayağına hakim ama teknik pas fena değildi. Renan Ribeiro güzel, fena sayılmayacak bir kaleci. Awoniyi gelmiş Santrafor'a, 26 yaşındaki Nijeryalı forvet, hem sağlam yere ayakları basan bir oyuncu hem de süratli, bitiricilik de güzel. Bedelsiz olarak kadroya katılmış. Güzel bir transfer. Miranda bedelsiz olarak kadroya katılmış. Bu da güzel bir transfer. Porto'dan Luizao kiralanmış. Orta saha oyuncusu. Forever sağ beki ve Eddie Salcedo santrafor merkeze. Vedat olduğu halde bu kadar santrafor enteresan geldi. Awoniyi'yi aldım. Vedat var. Biraz daha garantiye almaya çalışmış. Fikstürlerde Avrupa'da neler yaptığına göz atacağız. İlk sene Avrupa yoktu. Böyle Euro Cup yapalım. İkinci seneye bakalım. Şampiyonlar Ligi. Evet, ikinci sene Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkmayı başarmış mı? Başaramamış. Eleme maçlarını geçmiş. Gruplarda Tottenham, Zenit ve Inter var. 4 puan toplamış. Aslında güzel başlamış. 4 puanla başlamış. Sonraki 4 maçta ne yazık ki puan toplayamamış. İlk iki maçta aldığı 4 puanla sonuncu sırada yer almış. Bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi gruplarını doğrudan gitmiş. Çünkü şampiyon olmuştu o sene ve 1 puan toplamış Sevilla'ya kendi evinde. Inter City Sevilla zor grup gelmiş. Evet, 4. sezonda Şampiyonlar Ligi gruplarından 4 puanla Avrupa Ligi'ne gitmiş. Avrupa Ligi'nde Nice elemiş ilk turda. İkinci öneleme turunda Roma ile eşleşmiş. Doğal olarak Roma'yı geçememişler. 2-1. Çok da kötü değil herhalde maç. Son sezona geldik. Son sezonda doğrudan Euro Cup'a katılmış. Euro Cup gruplara kalmışlar. Gruplarda muhtemelen lider olarak çıktılar. Burada 9, 3 daha 12 puan toplamışlar. Bakalım ne yapmışlar, düşündüğümüz gibi mi? Tüm gruplar diyelim. Beşiktaş lider çıkmış gruplardan. Fenerbahçe, evet, Fenerbahçe'de 12 puanla lider. Galatasaray'da 3 takımımız da UEFA Avrupa Ligi'nde gruplardan lider olarak çıkmışlar. Gruplardan lider olarak çıktıktan sonra Monaco ile eşleşmişler ve Euro Cup ikinci eleme turu birinci ayakta deplasmanda 3-1, kendi evinde 1-0 kazanmış ama ne yazık ki bu galibiyet yetmemiş. Yerel kupalarda neler yapmış buna göz atacağız. İlk sene Türkiye Kupası'nda yarı finalde Trabzon'a elenmiş. İkinci sene Türkiye Kupası çeyrek finalde Göztepe'ye boyun eğmişler. Üçüncü sene burada şampiyon olduktan sonra Trabzonspor'la kupa galibiyle Trabzonspor'la oynamışlar ve Süper Kupayı almışlar. Yarı finalde Gaziantep'e elenmişler. Dördüncü sezonda Türkiye Kupası'nı Başakşehir'e eleyerek almışlar. Beşinci sezonda finalde Galatasaray'a kaybetmişler. Yani iki kez finale çıkmışlar. Türkiye Kupası'nda bir de Süper Kupa'da kez finale çıkmışlar. Yani toplamda 4 final oynamış takım Erol Hoca'yla.
Ve bu 4 finalin ikisini kazanmışlar, ikisini kaybetmişler. Son sene şampiyon olamamışlar ama burada eğer kupaları alabilselerdi en azından son senede 2 kupayla lige veda edebilirlerdi. Süper Lig'de puan durumuna bakalım. Bu son sezonun puan durumu Galatasaray 86 puan, 69 puan. Galatasaray ne yapmış çok merak ettim. Son sezonki kadrosuna bakalım. Fatih Terim var yine. Mahlambi var. Emre Bayrak Galatasaray altyapısından canavar çıkmış. Teknik 17, vizyon 17, hız 17, denge, çeviklik 17. Adam hem çok yetenekli hem çok süratli. Fia Bema, evet bu da çok süratli bir kanat oyuncusu. Willock Arsenal'den kiralık. Mykolenko Liverpool'dan kiralık. Kiralık katilleri toplamış. Benfica'dan kiralık. Mahlambi'yi almışlardır zaten. Evet. Ibanez Benfica'dan kiralık. Uribe Porto'dan kiralık. Takım 1, 2, 3, 4, 5 tane kiralık var ilk 11'de. Ama çok iyi seçilmiş. Bu arada ne kadar çok oyuncu var? 38 kişi varmış maşallah. İlk sezon ne olmuş? Galatasaray 76, Fenerbahçe 65 puan toplamış. Beşiktaş 59. İkinci sene Fenerbahçe 70, Galatasaray 63 puan. Üçüncü sene Galatasaray 71. Burada kıran kırana gitmiş yalnız 67. Hatta burada Beşiktaş 64, 67, 69, 71. Dördüncü sene Beşiktaş şampiyon olmuş 82 puan. Fenerbahçe 3. 73, 74 puanlar var. Burada Galatasaray farkı epey açmış. Geçmiş şampiyonlarda Galatasaray 3, Fenerbahçe 1, Beşiktaş'ta bir kez kupayı müzesine götürmüş. Peki şuradan Türkiye Kupası'na göz atmak istiyorum. Türkiye Kupası'nı Trabzon 2 kez, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray birer kez almış. Türkiye Süper Kupası'nda Beşiktaş 2 kez, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'da kupayı birer kez müzesine götüren takımlar arasında. Türkiye Süper Lig'de 6. olmuş. Alexander Sörloth son sene 19 golle gol kralı. İbrahim Gül Rizespor'un regeni. Bu da güzel bir adammış. 16 gol. Biabema 13 golle 3. sırada gol krallığında. Atakan Keskin Göztepe'den 10 asist. Singh 10 asist Yeni Malatya Spor ve Emre Bayrak 9 asist Galatasaray'dan asist kralları bu sezonun. Şampiyonlar Ligi'nde geçmiş şampiyonlara göz atıyoruz. Bayern, Chelsea, Arsenal, Atletico Madrid ve Real Madrid son 2 yıldır İspanyol kulüpleri oynamış finali. Burada İngiliz kulüpleri ilk 2 sene farklı ülke takımları oynamış ama sonraki 3 senede 2 kez İspanyol, bir kez de İngiliz kulüpleri final oynamış. Euro Cup'a göz atıyoruz. Benfica kazanmış ilk sene, Celtic'le final oynamış. İkinci sene Valencia, Tottenham, United ve Arsenal kupayı müzesine götürmüş. Euro Cup 2'de Lazio, Leipzig ve Athletic Bilbao kupayı müzesine götürmüş. Avrupa Süper Kupası'nda Chelsea, Bayern iki kez Chelsea almış. Bir sene Bayern Münih, Arsenal ve Manchester United kupayı müzelerine götürmüşler. Bu arada Erol Bulut'la alakalı tesadüfi bir şeye denk geldim. Mutluluk grubunda Metin Bulut var. Oğlu.
Ve Fenerbahçe'nin altyapısında oynuyor ama tabii biraz sanki baba kıyağı varmış gibi orta saha merkezde oynuyor. Çok sık karşılaşılmayan şeyler bunlar. Ama güzel bir enstantane olmuş bu da bilgide Erol Bulut baba diye. Evet, Metin Bulut da takımda yerini almış. Hemen böyle bir oğlunu takıma getirmiş Erol Hoca. Genel itibariyle Erol Bulut'un performansını çok etkileyici bulmadım. Vasat veya vasatın bir tık üstü diyebiliriz. En azından 4 kez finale çıkmış. Bu finallerin yarısını kazanmış. Bir kez de Türkiye'de şampiyon olmuş ve sürekli şampiyonluk yarışında olmuş. Tabii son sene Galatasaray alıp götürmüş. Büyük ihtimalle söylenilenler, söylentiler, haber kaynakları Erol Bulut'un üstünde duruyor. Bu varsayımlar üstüne sanal olarak Erol Bulut'un 5 yıllık performansına göz attık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.